Oh be, sonunda kurtulduk bu hapishaneden ya.
Tavuk Bey, arkana bak.
Ulan yine sen mi?
Gel buraya.
Lan oğlum kaç. Lan koş. Bak vallahi kılıcım var, seni döverim ha. Neredesin lan? Korkak senin gibi. Evet, güzel bir manzara. O zaman ne alıyor?
Oh shit. Here we go again.
Adamım. O zaman başlayalım. Bu karanlık yoldan gitsem mi? Dur bakayım alnın altında bir şeyler var mı? Hiçbir şey yok, o zaman devam ki. Derim. Saldırı! Bismillah! Gitsem mi acaba buradan? Bir açayım bakayım ne var. Bence hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya. Hayalet Eylül!
Efendim.
Buradan mı atlayacağız?
Ya, senin kararın, ben niye soruyorum?
Ha doğru, o zaman atla. Oo man, şunu da alayım, belki lazım olur.
Hayır, alırsan ölürsün.
Nerede öldür ya, tamam tamam, özür dilerim. Burası neresi lo? Bu kan mı? Bu kan mı Eylül? Hayat Eylül.
Bağlantı yok.
Bağlantım yok. He, o zaman bunlar kan. O zaman şuradaki odalara da bir direkt başlıyorum ben.
Yo, look who fell asleep first.
Uyan la!
Lan dedi bana. Sen kime lan diyorsun lan?
Hadi yiyorsan gel lan.
Tamam, o kadar ya ciddi olacağını bilmiyordum ya. Tamam.
Bir daha düzgün konuş.
Öyle sesi sesi.
2 hours later.
Bu sandıklar boş. Bakalım burada ocak falan var. Yatağın altında bir şey yok ama yine bir uyuyalım. Oh, tamam. Şimdi proteinimizi aldık. Eylül. Eylül. Hayat Eylül.
Efendim?
Bu bir yapı hatası mı?
Evet.
Niye yaptın?
Canım istedi. Sana ne?
<laughs> Allah'ım ya, bir şey de diyemiyorum zaten. Burası neresi ya? Bunlar nedir Eylül?
Ne bileyim ben.
Ha, öylesine koydun enayi gibi.
Evet.
Damn, Daniel.
Tamam o zaman ben gidiyorum. Oh man, bunlar kimin kanları ya?
Nasıl söyleyeyim?
Tamam, kimin kanları?
Senin.
<gasps> 1 2 3 4 5 6. Oo
Ha la konuşma lan, okudun okula.
man. Abi iyi misin abi? Abi örümceğe döndü. Aç bakayım oradan çizgi film izleyek ya. Ya böyle çizgi film mi olur ya? Böyle çizgi film olamaz. Kır lan şunu. Şuradan güzel bir...
Evet arkadaşlar.
Aa, bu ne abi ya? Ne oluyor? Arkadaşlar derken?
Yardım edin.
Yardım. Ya edemem. Televizyonum gitti.
Wow.
Neyse şunu kullanayım. Oo, çizgi film geldi. Gurga.
Skibidi toilet. Skibidi skibidi toilet.
Neyse bu kadar yeter. Kim yardım istiyor? Nerede o? O nerede? Aa, yardım edemedik maalesef. Bu ne oğlum ya? Bu senin kafan mı? Bunu ben... Neyse alalım mı? Görmesin kimse, bakalım. Oy! Bu ne? Bu kapıyı girersen elmazalarsın. Elmaz alırsın. Ne yazıyor orada? Seni kandırdım. Seni kandırdım.
<laughs> Neyse devam edelim arkadaşlar. Oh man. Ha buna mı uğraşacağım? İlk önce dur şu elmasları nasıl alabilirim? Seni kandırdın. Blok var mı? Dur bakayım, blok aramam lazım. Onları alacağım ben. Bir şey var mı orada ya?
Girersen seni döverim.
Aynen de bir şey yok zaten. Dönmeye gerek yok abi. Şimdi labirente başlayalım. Kılıcımızı alalım, ne olur ne olmaz canavarlar çıkar belki. Bok. Zort. Bu kadar mıydı lan? Burada bir tane kapı seçebilirsin. Bir, iki, daha yok. Güzelmiş. Bire bakalım. Oo, yürüyelim. Yürüyelim. Yürüdüm. Bu ne?
<laughs> O tuzaktı dostum.
Dostum ha? O zaman buna bakarım ben de. Ölüm. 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 Açmadım ben burayı. Ölüm. Abi oğlum sen... Oy Minecraft parkur, oh yeah yeah, dur dur ben bunu oynamam lazım. Minecraft eski parkurcuyum ben. Haydi bakalım. Yes yes, oh wow wow, hey hey hey.
Çöp parkurcu bu.
Dostum. Hop. Oh no no no, ölemem. Envanter koru var değil mi? Sen de bilmiyorsun değil mi dostum? Yeah. Dostum şimdi ben burada ne yapacağım?
Parkuru tamamlayacaksın. Bu kadar basit.
Dostum maalesef ki hepsi oluyorum, no. Neyse bir daha doğarım. Heh. Oh yeah dostum. Hop. Yes.
Geçti adam.
Yeah. Gülme lan orada seni bir gün ki oğlum öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim.
Yolda yaparsın.
Aynen öyleymiş. Abi bunu geçemiyorum ya.
Ya sen parkurcu bile değil olamazsın. Bu ne be? Bu ne?
Şu elim karpar dokunmatik dokunmatik. Bekle. Bak şimdi.
Bak burada yapamazsın. Söyleyeyim. Parkuru geç.
Ben zıplamadı gördün mü? Zıplama dokunmatik bekle. O görmedim mi? İzleyiciler şahidim var. Bak şimdi iyi izle.
Evet.
Onu da bilmiyorsundur. Bak koşmuyor görüyor musun? İki kere bastım. Sen bekle.
Bana ne? Bana ne?
Sen bekle bekle geleceğim ben bak.
<laughs> Gelemezsin ki. <laughs> Sen rüyada gelirsin buraya. Uy, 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 uy.
Uy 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 uy. Uy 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 uy. Buradan çıkmaya çalış. Türkçe hocam görse seni bir döver Eylül.
Ben Eylül değilim ki.
Aha.
Hayalet Eylül'üm ben.
Ha doğru. Oo, lovely.
Eylül kim?
Eylül. Hani bizim beyni böyle sümüklü maymun olan. Ben de seni bok. Şimdi bunu kıralım.
Onları alamam.
Alamaz mıyım? Dur dur dur. Uğur! Arkadaş yaptım.
Eğer onları alırsan ölürsün.
Ya bak yine var burada. Neyse hadi hadi. Al. Daha demin iskelet kafası vardı. Gördün değil mi? Yap bunu. 100 artı 200. 300. Dur dur. <laughs> Yok bir şey ya.
Oraya bakamazsın. Gitmek zorundasın.
Tamam. 500 eksi 100. El cevabı yok ki burada. Matematik hocasını aradım. 400 olması lazım. Hangisi doğru?
Ay.
Oldu. Eylül bu çıkarma toplama değil bu.
Aa, ben yanlış yapmışım, oradan geç.
Neyse hadi ya, bana hak verdi arkadaşlar.
<laughs>
Kıyak geçti.
Ama bir dahaki de şey yaparsan seni öldürürüm.
Tamam ama kıyak geçtin değil mi sen?
Evet. Ya geçtim, ne olmuş?
İkisi de ne?
Çünkü yeni bir konuya geçtim.
Lan yeni konuda 900 ediyor da 800 etmiyor. Evet arkadaşlar, Eylül interneti harbi geç gel. Sessiz ol ve eğilerek git. Aldım. Bakalım. Oo.
Tavuk Bey. Tavuk Bey.
He.
Şurayı takip etsene. Nereye gitsene?
Dur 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 dur. Kolay gelsin abi. Abi yanlış yerde, havada değil, aşağıda kitap.
Yok. Bir blok blok yok.
Sana ne lan? Neyse.
Kitap okuyoruz burada.
Aha. İstediğin her şeyi oynayabilirsin. Hoş geldin, burası pembe ağaçlar ve daha bir sürü şeyler var burada. Vay la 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 la. Uy, çok güzel ödüller var. Burayı bir TNT ile yakmak lazım ama TNT yok. İstediğin gibi oturabilirsin. Teşekkür ederim.
What? Oh my God!
Senin için. Bu ses sandım. Bu senin için. Aa, çok teşekkürler. Oo, TNT yok mu? Neyse. Bunu nasıl oturacağız hiç bilmiyorum. Ne bilirim geldi lan. Araba satıldı. Hoşça kal dede. Girilmesi yasaktır. Sandıkta ne var? Elmas kazma. Tamam, ben o zaman kırarım burayı. Ya da dur ya, kırayım, içimde kaldı. Vallahi içimde kaldı arkadaşlar. Tövbe estağfurullah, gitsem mi şimdi? Ya Allah bismillah. La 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 la. Bildirim geldi, bir saniye.
Neden?
O zaman bir daha gitmem lazım. Dur kapıyı bir daha koyayım. Oh. Acaba girsem buradan ya. Neyse hadi. La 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 la.
Sana oraya girme demiştim.
Sen ne yapıyorsun burada?
Seni öldürmek için buradayım.
Dur bari son sözümü söyleyeyim. Dur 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 dur. Seni yapacağın haritayı sıçayım. Ölmüyor bir de.
Aa.
Ben yine burada kaldım, sesli. Olmuyorum lan. La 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 la. Ama abi teşekkür ederim. Abla abi. Oh. Bir daha sessiz olacağım, tamam. Buradan nereden gidiyor ya? Ben de senin atanı kırarım. Hadi yiyorsa öldür beni.
Geliyorum.
Aman geliyor geliyor geliyor. Steve amca, Steve amca yaptı. Ne oluyor? Evet, geliyor geliyor. Hadi yiyorsa gel.
Yapacağım seni oğlum diyor.
Koş koş. Oh.
Hadi ben uçarak geldim.
Hile. Hocam hile yaptı bu ara. Hadi görüşürüz.
Buraya geri gelecektik.
Özgürlük. Özgürlük nerede özgürlük? Koş. Ve özgürlük. Eylül. Sen bir şey diyebilir miyim? Sesin gelmiyor.
Efendim?
Haritan çok güzelmiş. Lütfen biraz da böyle yapmaya devam edin ve beni özgür bırakın. Şimdi hadi. Defolun gidin. Eylül.
Efendim?
Sana çok son bir kelime söylüyorum.
Ben hayalet Eylül değil mi?
Tamam, hayalet Eylül. Son sözünü söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım.
Yapacağın haritaya tüküreyim. No.